Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yumurta toplama videosu yapacağız. Bu gördükleriniz Orpingtonların yumurtası. Daha önce biriktirmiş olduğum. Makinem dolu olduğu için şu anda burada hazırda bekliyorlar. Şunlar da sabalbotların, yani şunların yumurtası. Şunlar cüce koşunların yumurtası. Şimdi bakalım, bugün yeni geldim kümese. Bu tavukların artık son yumurtaları herhalde gurk olacaklar gibi. Bakın. İkisi de gurk olacak gibi bir hava var. İnşallah bir iki güne gurk olursa çok güzel olacak. O yumurtaları koyarım. İyi olur yani. Makinelerim çünkü dolu. İkisi de dolu. Bakın. Bu bir tavuğumuzun. İki tane tavuğumuz var ama ikisi de birer tane folluğa yumurtluyor. İkisi aynı folluğa yumurtlamıyor. Bunlar akıllı folluk yapmıştım. Rampalı. Oraya iniyor. Bu yumurta şey. Bakın. İkisi de bunlar gurk olmak üzere yani. Bugün yarın olurlar muhtemelen. Şimdi burada da diğer tavuğumun yumurtası var. Bir devamlı böyle biri azıcık koyu renk, diğeri açık renk yapıyor. Şu iri olan tombul tavuğum, şu sarı yapan, şu da krem rengi yapan tavuk. Evet. Gelmişken gösterelim. Bunlar da mavi pullu bıldırcınlarımız, egzotik hayvanlar. Şimdi şöyle ilerleyelim birazcık. Yumurtalarımızı koyalım yerine. Ondan sonra devam edelim. İnşallah gurk olurlarsa güzel olur ya. Vallahi. Bak. Burada aşağı yukarı 2, 4, 6, 12, 4 daha 16 tane güzel yumurta birikmiş. Onları eşit şekilde onlara paylaştırırım. Şimdi buradaki bıldırcınlarımız da yumurtluyor. Bunları almıştım. Burada bakın. Çin bıldırcınlarımızın yumurtası. Bu şekilde yumurtaları var. Evet arkadaşlar. Şu açık yeşil renk yapanlar bakın. Şu biraz daha yeşil. Şu üsttekiler açık yeşil yapıyor yumurta rengini. Şimdi daha mı? Şurada daha mı iyi belli? Heh, burada daha iyi belli. Bak. Şu hafif koyu yeşil yapanlar da askeri yeşil, yani şu gri olanlar da o renk yapıyor. Gelmişken burada civcivlerimiz var. Sabalbot. Daha önce videoları gösterdim. Bunları da aşağı yukarı 8-9 günlük oldular. Hiç kayıp vermeden devam ediyoruz. Burada güzelce büyüyorlar bunlar. Burada Ukrayna bıldırcınlarım var. Evet, bunların da yumurtası burada birikiyor. Almamıştım birkaç gündür. Şuraya böyle koyabiliriz. Evet. Bunların da yumurtasından makinede var. İnşallah çıkartacağız bunları da. Güzelce üretim yapacağız. Bıldırcınlar çabuk yumurtaya giren hayvanlar. 45-50 günde yumurtaya başlıyorlar. Yani üretimi kolay bunların. Makineden çıkartması da kolay.
Normal bıldırcın olarak 1-2 tane kaldı. Onlar da <clears throat> bayağı yaşlandı, artık keseceğiz. Bunlar Bob White bıldırcınlarımız. Daha bunlar Meksikan Bob White'larımız. Bunlar biraz daha küçükler. Daha yumurtaya başlamadılar. Birkaç ayı bulur herhalde yumurtaya başlaması. Bunlar 6-7 aylıktan aşağıya başlamıyorlar yumurtaya. Bakın 2 dişi 3 erkek var. Renkleri falan güzel. Kafaları sarı olanlar dişilerimiz. Diğerleri de erkek Bob White'larımız. Burada da beyaz Bob White'larım var. Evet, bakın gördüğünüz gibi. <clears throat> 2 dişi 2 erkek var. Bir tane de ufak var. Onun tam dişi erkek bilmiyorum. Bunlar ama yumurtlar durumda. Şu altı tahta koyuyorum. Çünkü normal bıldırcına göre ayarlanmış bu yumurta haznesi. Yani geniş. Açık olduğu zaman çıkabiliyorlar. Geçen gün bir tanesi çıkmıştı. Oradan biliyorum. Ondan bunu koyuyorum. Bakın altta 2 tane yumurta yapmış dişilerimiz. Bunlardan da makinede var. İnşallah bunlardan da çıkım alacağız. Ve bunların da oranı yüksek, çok çıkım oranı. %80'lerde falan. Bakın. Aa, bak kenarı hafiften bir çatlamış ya. Neyse. Bunların kabukları ince oluyor. Neyse. Evet, şimdi bunları da aldık. Bakın. Koyalım. Zaten birikmiş de vardı hazırda. Burada. Şurada da biriktiriyorum. Bir yerlerim bitti. Evet, yumurtalarımız burada. Şimdi şunu da alalım. Burada da var. Bunlar da 2 horoz bir tavuk. Doluluk oranı hemen hemen %100 çıkıyor. Buraya biriktiriyorum onları da. Şu an çok ters zaman oldu. Makine, iki makinede doldurduk. O yüzden bayağı yumurta birikti. Cüce koşinlerimizin de yumurtasını aldık mı ya? Orada da bakalım. Evet. Burada da bir tane var yumurtamız. Tavuklarımız yumurtluyor gayet iyi bir şekilde. Evet, yumurtaları bugünlük böyle toplamış olduk. Çeşit çeşit renk renk yumurtalarımız var. Gelmişken gösterelim. Bunlar da cüce koşin porselen renk. Üsttekilerle alttakiler aynı. Dar olmasın diye ikiye böldüm. Böyle geniş geniş. Bakın akıllı yemlik sistemimiz de var. Yedikçe aşağıya iniyor. 10 gün falan, bir hafta 10 gün yeterli.
Bunlar da porselen sabalbotların civcivleri. Bu biraz önce gösterdiğim civcivlerin bir ay büyük olanları. Çoktu ama çoğunluğu gitti. Satış yaptık. Yumurta toplama ile ilgili video bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler.